Osman Hocam, ben üretici firmayım ve hala Amazon'a girmedim. Amazon'a girmeyerek ne kaybediyorum veya bir şey kaybediyor muyum?
Kesinlikle kaybediyorsunuz. Neyi kaybediyorsunuz? Size rakip olan başka ülkelerdeki veya aynı ülkenizdeki rakip tedarikçiler, imalatçılar kendi markalarıyla imalattan son kullanıcıya, halka satış yaparken siz hala düşük kar marjlarıyla başka markalara fason ürünler yapmaya devam ediyorsunuz. Bunu yaparken aynı esnada kendi markanızla daha yüksek katma değerli hem de kendi markanıza sahip olacak ve onu geliştirecek bir formatta ürün satmayı niye düşünmeyesiniz? Bu çok çok avantajlı ve bir gün size yeni bir kanal açmış olması yönüyle de sizin için çok çok karlı bir ticaret olabilir.
Peki bugün kolayca hemen bir Amazon hesabı açabilir miyim?
Kesinlikle. Amazon hesabı açmak için çok büyük bir gereksinime ihtiyaç yok. Bir adet e-mail adresi, bir kredi kartı, bir telefon numarası ve kimlik bilgilerinizle hemen bir Amazon hesabı açabilirsiniz ve açmalısınız. Çünkü açmadığınız esnada para kaybetmeye devam ediyorsunuz. Bütün dünya bunun peşinden giderken şu anda geride kalıyorsunuz.